Eşref bir dinler misin beni?
Sen söyleyeceklerini söyledin. Kariyerinde başarılar.
Perişan ettim adamı. Beni asla affetmeyecek. Kolay mıydı öyle bırakıp gitmek? Ben bu kadar emek verdim.
Eşref'in hakkını yemem.
Barışmaz mı benimle?
Alo. Nisan benim ben. Çiğdem.
Yak gel bizim olsun bu şehir. Olalım biz dedikodu İstanbul'a sefir. İçtim sevdanın şerbetinden
Korkularını giderecek bir teklifte bulunabilirim. Yeni bir hayat belki de.
İnceldiği yerdeyim, kopamıyorum. Su akar yolunu bulur.
Özledim lan. Alacağız hepsini.
Nefretimle duramıyorum. Çok güzel bir filmdi, tekrar aramıyorum.
Hoş bulduk.
Bu sokaklar
Kafandaki kuşku da benim, arkandaki gölge de. Senin benden habersiz yapabileceğin hiçbir iş yok Kadir.
Bir de bizi gece görün bu şehrin tüm ışıkları sönünce.
Bizim seninle yarınımız yok. Bugünümüz var.
Ben bitirmedim. İzin de vermiyorum, sen de bitiremezsin.
O herifin yanında madara ettin sen beni. Kendine iyi bak.
Ayrılık zor.
Ayrılık zor.
Eşref Rüya yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.